Tamam. Şimdi ay dur. Şimdi videoya başlayabilirim. Hey, kayıtlı mıyız? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle günlük rutin yapacağım. Ee, <laughs> saçlarımı e, baştan nasıl yaptım görmedim. O örgüyü arkadaşlar bir gecedir çözmedim. O yüzden saçlarımı bana oldu ama güzel olmadı. <laughs> Güzel olmadı. Yeminlerime hoş geldiniz. Arkadaşlar ee, şöyle koyayım. Düşmezsiniz. Arkadaşlar biz taşındık. Evet ee, biz taşındık. Çok çirkinim ya. Taşındık arkadaşlar böyle. Ama aynı sitedeyiz yine. Size gösterdiğim gibi aynı sitedeyiz. Sadece bloklar değişti. Oda şekli her yer dört artı bir oldu. Yani yine her şey her yani çok serin falan. Düzeni çok güzel. Ee, yeni koltuklar falan aldık. beş odası, üç banyosu var. O da çok iyi var. Evi göstereceğim sonra da işte ne yapacaksın? Günlük hayatta ne yapıyorsam onu yapacağım. Başlayalım. İşte bu odam arkadaşlar. Şöyle masa, orada yatağım. Yani yine böyle her şey yerli yerinde değil. Kitaplık daha yeni oldu, boş o yüzden. Kutularda işte benim posterler falan var. O yüzden bu kardeşimin odası. Arkadaşlar bu, bu dolap benim eski evde yatak odasının dolabıydı. Ama artık yatak odasında bu var. Yani bu dolaplar. İşte buralarda yataklar falan var. Geldik salona. Salon yine aynı. <laughs> Ay yakınlaştım olmuyordu. Yeni koltuklar, yeni şuradaki yerler falan, perdeler, ışıklar. <laughs> Yine çok güzel ama yine böyle masa falan var. Ama bu da babamın çalışma odası. Bu. <laughs> Bir sessizlik oldu. Bu bizim eski koltuğun bir parçası. Babam burada çalışıyor. Ama arkadaşlar kanıtlayabilirim aynı yerde oturduğumuzu çünkü. Bakın.
Ay böyle. Aşağıda parkı tanıyorsunuzdur herhalde. Parkı tanıyorsunuzdur. Hatta buradan da anlaşılabilir. <laughs> Görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle altı falan gösterdiğimde ya da şuradan gösterdiğimde yine o tatlılar falan var, onu görebileceksiniz. Bir şey söyleyeceğim. İkinci adım tatlılarını satmışlar mı diye baktım. Üç tane var. Birincisi, ikincisi, üçüncüsü. Şimdi televizyon izleyeceğim. Arkadaşlar ee, utandım, utanacağım ama durun be. Ben Blackpink hayranıyım arkadaşlar. Şöyle televizyonu gör, görmüş ol, olabilirsiniz. Geçeceğim. İzleyip geleceğim. İzleyeceğim, izledim arkadaşlar ve bu ne diyorsun? Armut. Ve işte banyo yapmalı. Geldik, ben şey çekeceğim. O yüzden bir resmi yapayım. Evet. Opa! <laughs> Arkadaşlar şimdi ne giyeceğimi bulacağım. Bu, bu arada arkadaşlar e, bir söyleyemedim. Bu arada arkadaşlar hepinizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. E, Cumhuriyet Bayramı Cumhuriyet Bayramı gününde e, çekmek isterdim de yoğundum. O gün çekemedim. Hepinizin Cumhuriyet Bayramı kutluyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bir de arkadaşlar dün deprem oldu İzmir'de yaş İzmir'de yaşayanlar için için geçmiş olsun diyorum herkese. Ee, burada da bir sallantı olan, burada hafif olmuş. İzmir'de yaşayanlar çok kötü, çok fazla sallanmış. Onlara da geçmiş olsun diyorum. Üstümü giyindim arkadaşlar. Saçımı da toplayacağım. O zaman şöyle yine e, yeteneğimi kullanacağım. Tokamı yaptım, saçım toplu olacak. Elimi yine koyayım. Elimi koymasam olmuyor. Yani üç, iki, bir. Oldu. Şimdi umarım olmuştur. Umarım olmuştur. Şimdi. Şimdi ne yapacağım? Ha, saatimi takacağım. Saatimi takacağım. Bu arada arkadaşlar bu günlük rutin bayağı uzun sürüyor. Sürecek. Rutin yirmi dört dakikam var zaten. Yani süresi yirmi dört dakika. Yine özel yeteneğimi, yeteneğimi kullanacağım. Koluma taksın şöyle. Ha. üç, iki, bir. Olmadığını düşünüyorum. Yani olmamalı. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir sürprize karşılaşacaksınız. İşte bu.
Ne kadar güzel. Evet arkadaşlar, şimdi dışarı çıkabilir. Niye her yer ters oldu? Tamam, bir daha deneyeceğim. Çıkabilirim. Oldu. Dışarı çıkabilirim. Ben çantamı almadan nereye gidiyorum? Neden sessiz duruyorum ki ben? Dışarı çıktık. Hiç komşular duymasın diye sessiz konuşuyorum. Anladınız yani. Evet. Bu arada arkadaşlar benim, bu arada arkadaşlar benim bisikletim bozuldu. Bozulmasaydı bisikletle gidecektim. Dışarı çıkak. Evet. Hastane, hastane kokusu. Kokusu, kokusu kokuyor burası. Bu ne ya? Açıldı bu arada. Açıldı. Ay soğukmuş burası. Umarım dışarısı da o kadar soğuk değildir. Soğukmuş. Yani ısınabilirim dışarıda. Burada niye maske takıyorum? Aa, şurada köprü var. Şey yapmışlar buraya. Şurada köprü yapmışlar. Üstünden atlaydık ne güzel. Hadi atlıyoruz. Ey, tamam, köprü seçiyorum. Ayakkabılarım çamur oldu ve yine. Isınayım dedim ama üşüdüm şu an. Babamdan eve gideceğim, unutmayacağım. Hani bilmiyorum. Bu arada arkadaşın evinin kapısına doğru gitmem gerekiyor. Ama üşüdüm, ışınlanmam istiyorum. Huh, bir, iki, üç. Arkadaşımın özel dersi varmış. Hafta sonu özel ders olduğunu bilmiyordum. Ah, yine. Master, master tak. Dış sokaklarda maske takın. <laughs> Sosyal mesafeyi koruyun. Yine köprünün oraya geldik ve babamdan eve gidip yine şey mont alacağım. Üşüdüm çünkü. Yine köprüden geçiyorum. Bana şans dileyin. Bu yokuştan Allah'ım. Yokuştan çıkacağım. Hadi bana şans dileyin. Üç, iki, bir. Allah'ım kayacağım. Ayağım korona var ama yine de maske takıyorum. Hı?
Apartmana girdim. Yorulmayayım diye bizim evin kapısına ışınlanacağım. Ama asansöre ışınlandım. Evet şu an aynı yer. Ve üstüme şimdi mont giyeyim. E diyorsunuz ki İpek montun yok. Burada. Arkadaşlar aldım. Şöyle giymek istiyorum. Giyemiyorum. Banka oturacağım, öyle giyeceğim. Yani şimdi giymiş bir şekilde görün. Evet işte dışarıdayım, hadi giydim. Biraz. Hayır. Dolaşıp biraz dolaşacağım. Sonra da bakkala gideceğim. Uh. Arkadaşımın evine, başka bir arkadaşımın evine gelmiştim. Onu biliyorsunuz ama videomuz vardı ama sildim. Şey, e, bir iki çeyrek geçe dışarı çıkar diyor. Ben de o zamana kadar bakkala gideceğim. Ya kazi. Kalsın. Ya kazi Bakkalın önüne geldik. Sizi unutuyordum. Telefonumu oraya bıraktım. Şeyden sonra çıkıyorum dedim. Telefonum diye geri açtım. Arkadaşlar şarjım bitiyor. O yüzden havuzun oraya gideceğim. Sonra da video kapatacağım. Hatta şimdi kapatabilirim. Uh. Başka rutinler gelecek arkadaşlar. Beni takip etmeyi ve alttaki <laughs> alttan şurada <laughs> şuradaki alttan abone olmayı ve minicik alttan like basarsanız sevinirim arkadaşlar. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.